Uyan bakayım. Uyan lan. Uyanmıyor. Uyan lan, uyan uyan, yeter artık uyan. Tamam lan, babanı çağırayım da gör. Abu. Ne oluyor lan? Uyan artık lan. Uyan eşek sıpası. Baba ne yapıyorsun Allah aşkına? Deliydim ben. Baba senin gözüne ne olmuş? Ne olmuş lan benim gözüme? Senin göz... Sen bu yöne dürüst müsün amına? Hay bu yöne dürüst müsün? O ne ya? E sen bilmezsin ya. Bilmez miyim? Bileyim bileyim, söyle bana. Minecraft oynuyor mu lan? Oynuyorum. Göster bakayım telefonumu. Al bak. İndireyim. Hele bakayım. Dur, yok yok, daha bakma. Yüklüyorsun değil mi le? Yüklüyorsun değil mi? He? Yüklüyorsun değil mi? Al. Baba sen ne güçlüymüşsün ya. Benim elimi bile kırdın. Evet ben çok güçlüyümdür ya. Ya ya deyip durma. Seninle dövüş edeyiz ha. Ah, bak kafamı da acıttı. Bak döveyim seni ya. Temel döveyim ben. Ya da yumruk atayım. Gel lan bu tarafa. Oo, baba ne yapıyor? Aa. Evet. Hatta. Baba ne yaptın ya? Sen ne güçlü vuruyorsun ya. Tabii ben güçlü vurayım la tabii. Vallahi yine vurayım mı? Vur vur. Ay bir uzay üçüncü gece kaldı. Aa yavrum niye uçuyor la? Anne sana geliyor. Aa.
Bana bir şey saplandı anne. Ne var? Saplandı yavrum. Aa, bana ne saplandı bu? Gidiyor gidiyor. Aa. Kafamı uçurdu lan. Saçım gitti saçım. Gel lan bu tarafa baba. Gel lan savaş hadi. Anne, ben babamdan savaş edeceğim. Yok yavrum, etme. Edeceğim. Gel lan bir daha bu. Kasınıyorum lan, kasınıyorum. Allah. Canım acımadı ki. Yavrum, ben de geliyorum. Yavrum diyor bir de. Git lan. Allah, ne yapıyorsun? Ölmedim ki, ölmedim ki, ölmedim ki, ölmedim ki. İşte sana böyle geleyim. Yapayım. Canım acımadı ki. Acaba babam nerede? Buradayım lan. Aa, yavrum niye bana vuruyor? Ben gideceğim. Gel lan bu tarafa. Gel lan bu tarafa. Gel bakalım bu tarafa baba.
Bağırma aşkım, bağırma.
Baba neredesin? Neredesin? Helikopter geliyor, helikopter. Aa!
Kızardın mı yine?
Aa, gidiyorum. Aa! Hiç ölmem ben. Du, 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 du. Gördüm seni baba. Ha ha ha. Yok lan mı çıktı?
Olmadım ki, olmadım ki. Abo ne güzel savaşıyorlar. Çok güzel izlemek ya bunları. Evet, uçuyoruz. Helikopter, helikopter, helikopter. Aa, dur, dur. Şimdi baba sana vuracağım ben. Vur bakalım evlat. Vuracağım. Aa, uçuyorum, uçuyorum. Aa, aa, uçuyorum, yardım edin. Ay öpsütüm ya yanlışlıkla. Aa, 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 aa. Ay, bu tarafa. Bu tarafa gel. Gelmem.
Ay yavrum, yapmayın ama bana bunu. Çocuklar, yapmayın. Baba, annemle savaşmayacağım. Benimle savaşacaksın. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Video güzel olmuştu kesin.